Tarafından bulunur diye düşünerek üzerine bir
En son kapatmayan
Datê
taş
her şey
vono, datê vono la itiraf kerdo mêrikey ro.
koydum. Taşın büyüklüğü yaklaşık on beş yirmi kilo civarındaydı.
Vato datê çuval da mi, vato ber bu ceseti yok bike.
Yanında da birer taş vardı. Üzerine çalı koymadım çünkü üzeri kapanmıştı.
Ben vato peki çuval la çin biyo mi çantayê.
Daha sonra buradan çıkarak aracıma bindim.
Dolmuş abi sonra. Bir az önünde hep bir kıpkırmızıydı.
Stabilize yoldan çıktıktan sonra e, baldızımın evine gittim demiş.
Vano çiyo vano vato mi çantayê ra ay çî girot
Yani
Ha?
bare kerdo layî.
e, gördüğünüz gibi Can Akpınar
Baldızı da var.
He?
e, N B ifadesinde e,
Arada baldızı da var.
Neyi?
bütün
Dur dur
Arada
detayları
arada.
baldızı da varmış.
anlatmış.
Eyvah.
E,
Amcanın baldızı ya.
Vano baltı da mêrikî de tedes datê.
itirafçının tabi ifadesinin şimdi jandarma ekipleri tarafından tekrar alındığı bilgisine ulaştım.
Oh, devlet hepsini çıkarttı, dur dur.
Yani Salim Günan'ın da yeniden ifadesinin alınıp e, yani nasıl bu cinayeti işledikleri ya da ne
Valla hepsini çıkardı. He.
Bunların ebesi.
yaşandığının önümüzdeki saatlerde ben netleşeceğini düşünüyorum.
Tamam kaçmadı.
Evet, bütün bu olaylar, yalnız anlattığınız bütün bu olaylar e, Narin'in kaybolduğu gün, yani
Ferodi acil beni arasın.
Niye? Niye bu arama?
yirmi bir Ağustos günü meydana geliyor, öyle değil mi?
Benden dışarıda da ya de geldiğinden bana şey yapsın, ben arayayım onu.
Ee, evet, tekrar bakıyorum. Ee, yirmi bir Ağustos iki bin
Aramamış beni.
Ben aradım onu WhatsApp'tan.
yirmi dört tarihinde e, altı otuz sıralarında e, yani muhtarla görüştüğünü söylüyor.
Baldız da içine çıkmış ha.
Yani e, muhtemelen evet kaybolduğu gün, yani yirmi bir Ağustos'ta e, Narin öldürülmüş.
Tabii Allah.
Evet.
altı otuzda kendisi muhtarla görüştüm diyor. Muhtemelen bu saat on sekiz otuz, yani altı otuz olarak yazılmış.